Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi Minecraft'ta yarıda kalan evimizi yapacağız. Yani bitirmeye çalışacağız. Camları kalmıştı şöyle. Camlarını koyduk arkadaşlar. Bakın böyle. Şöyle şuradan da koyalım. Şuraya da koyduk. Böyle güzel bir evimiz var. Bence. Burası güzel zaten. Şöyle şuralara koyarız cam. Şuralara koyarız. Şuraya koyarız bir de. Böyle yaptık mı yeter bence. Şöyle. Arkadaşlar şimdi camı fırını yakmak için odun toplamaya gideceğim. Odun toplayarak yakabiliriz odunlarla çünkü. Şöyle şu karşı ormandan alırız hemen şu bölgeden. Şöyle gidiyoruz ormana. Şöyle vardık ormana arkadaşlar şu anda. Şöyle bayağı bir kazmıştık hatta ağaç burada. Girişi yapmayı unuttuğum için pardon arkadaşlar. Hepinize merhaba. Lütfen videomu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum, unutmayın arkadaşlar. Şöyle ağaçları kıralım. Şöyle biraz daha kıralım bence. Evin tabanı içinde kullanırız. Altı içinde. Şöyle kırıyoruz odunları. Yani bir 16 tane odun yeterli. Şöyle 10 tane oldu bile odun. Şöyle şuradan biraz da kıralım odun. Arkadaşlar kırıyoruz şöyle. Yarıda kalan evimizi yapmaya çalışacağız bu bölümde, 5. bölümde. Şöyle kıralım odun. Kırıyoruz hala.
Şöyle yeter mi acaba bu kadar? Bence yeter arkadaşlar. Şöyle evimize gidelim. Şuradan şöyle şöyle gidelim. Şurada evimiz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şöyle gidiyoruz. Şu denizden birazcık yüzmemiz gerekecek. Dalarak gidelim bence. Şöyle zaten azıcık mesafe yüzmemiz gerekiyordu. Yüzdük. O kadar da. Şimdi şuradan kapıyı açalım. Açtık ve evimize girdik. Şöyle cam olmuş bir tane. Şöyle koyalım. Camı buraya alalım. Şöyle şuraya alalım camı. Camımızı şöyle şuraya da bir tane cam koyalım. Şöyle şu anda camlarımız pişiyor arkadaşlar. Şöyle bu arada ben koydum bile yani yatağa. Şöyle şurayı kazalım çünkü birazcık tahta koymamız gerek oraya. Şöyle tahta koyalım. Ocaktaki camlar pişsin arkadaşlar. Şöyle yatağımızı da koyalım. Gece oldu gibi. Uyuyamıyoruz arkadaşlar. Çünkü tam gece olmadı daha. Şöyle bakalım. Uyuduk. Uyuyoruz şu an. Ve uyandık. Şöyle 7 tane cam olmuş. 7 camı koyalım. Şöyle koyduk. Şurayı da tahtayla kaplarız. Şu yana da cam koyarız. Güzel olur öyle bence arkadaşlar. Şimdi şöyle 2 tane daha cam geldi. Ve şu yanı bitirdik. Bence çok tatlı ve çok güzel bir evimiz oluyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Şöyle şu fırından biraz daha cam alalım. Şöyle şu camlarla da şurayı yapalım. Bence gayet güzel bir ev oluyor. Şöyle koyduk camı buraya da. Arkadaşlar şöyle bence güzel bir manzaralı bence ev. Şuradan bakınca bence daha güzel. Köyü de görebiliyoruz buradan. Buradan direkt ormanı ve denizi görebiliyoruz. Şöyle camlarımızı alalım. Cam koyalım. Koyduk. Bir tane daha cam oldu. O camı da koyalım. Şöyle bu camı da koyalım. <coughs> Pardon. Şöyle şu camı da koyalım. Şöyle bu camı da alıp koyalım şuraya. Arkadaşlar yani evimiz çok güzel oldu bence. Ve şu camı da koyalım. Bu camı da koyalım. Alamamışız camı. Alalım şöyle. Şöyle şuradan da alalım. Ve arkadaşlar şöyle yetmedi ama böyle güzel oldu bence. Tahta koyduk oraya da. Ve evimiz bitti arkadaşlar. Şöyle bakın, çok güzel bir ev oldu bence. Şöyle görmüş olduğunuz gibi güzel, tatlı mı tatlı bir ev oldu. Şöyle tabanını yapacağız şimdi. Şöyle koyalım arkadaşlar.
Bunları da koyduk mu yere bitiyor ev. Şöyle. Şöyle dizelim. Böyle buraya da koyalım. Şöyle. Bitmek üzere ev arkadaşlar. Yani bitti de şöyle sadece bir dekorasyon, son dokunuşları yapmak istedim. Şöyle. Şöyle yere koyalım. Şöyle. Şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Bence çok güzel bir ev oldu. Şöyle göstereyim yine. İçinde sadece çok az malzeme var. Fırın var. Yatak var. Bir de şey var. Çalışma masası var arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar, evimiz bitti. Şöyle göstereyim, güzel mi güzel evimizi. Videomuz da sona erdi. 5. bölümün sonu Minecraft'ta 5. Bölümde bitti. Arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Sizleri çok seviyorum. Unutmayın. Lütfen videomu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Unutmayın. 5. bölümün sonuna geldik. Bay bay.